Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabuk tutmayan, tadı damağınızda kalacak harika bir supangle tarifi hazırladım. Çikolatalı tatları sevenlerin bu tarifi de çok seveceğini düşünüyorum. O zaman hazırsanız tarifime geçelim. Öncelikle bir tencereye bir su bardağından bir parmak eksik şeker, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı kakao, yarım silme çay kaşığı tuzu alıp kuru malzemelerin hepsini karıştıralım. Kuru malzemeleri karıştırdıktan sonra içerisine bir litre sütü dökelim. Azar azar döküp tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Bu arada videonun altına kullandığım tüm malzemeleri ve ölçüleri ekledim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Sütün tamamını ekledikten sonra iki yumurtayı ilave edelim. Yumurtayı ben akıyla birlikte koyuyorum. Kıvamı da lezzeti de çok güzel oluyor. Hiç yumurta kokusu gelmiyor. Yumurtayı karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı kremayı ekleyelim. Supangle için özellikle püf noktası kullandığımız kremadır. Tüm malzemeleri güzelce karıştıralım ki hiç topaklanma kalmasın ve ocağa alalım. Orta ateşte kaynayıncaya kadar pişirelim. Bu kısımda sürekli karıştırmamız gerekiyor. Kaynayıp katı bir kıvam alana kadar dibinin tutmaması için karıştıralım. Sizlere adım adım göstermek istedim. Şu an katılaşmaya başladı. Katı kıvam almaya başladıktan sonra üzeri göz göz oldu. bir iki dakika daha karıştırdıktan sonra ocaktan alalım, ayrı bir kaba boşaltalım.
İçerisine iki yemek kaşığı tereyağı ve yüz yirmi gram bitter çikolata ilave edelim. Supanglenin sıcağıyla birlikte karıştıralım. Aynı lezzeti yakalamanız için bitter çikolata kullanmanızı tavsiye ederim. Ama bitter çikolata yoksa sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolata ve tereyağı eridikten sonra ılınmaya bırakalım. Ara kabuk tutmaması için supangleyi karıştıralım. Supangle ılındıktan sonra yarım çay bardağı soğuk suyu ekleyip güzelce karıştıralım. Supanglemiz hazır. Servisi hazırlamaya geçelim. Ufalanmış keki tabanına dökelim. Kek olmadan da tüketebilirsiniz. Ama kek de çok daha güzel oluyor. Ben kakaolu kek kullandım. Eşit bir şekilde koyuyorum. Bizim evin en sevilen supangle tatlılarından biri. Ee, bunda farklılıklar yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Denerseniz tadını, lezzetini benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kekleri tabanına koyduktan sonra bir kepçe yardımıyla supangleden koyuyorum. Videoda gördüğünüz gibi dört bardaklık çıktı. Az gibi gözükmesin, kullandığım bardaklar dört yüz mililitre. Yani bu ölçülerden bayağı supangle çıkıyor. Ama dilerseniz kullandığım malzemelerin ölçülerini bir bölü iki oranında arttırıp daha fazla supangle elde edebilirsiniz. Daha sonra buzdolabında bir iki saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Sizlere yakından göstermek istedim. Pürüzsüz, asla kabuk tutmadı. Tadı da görüntüsü de muhteşem oldu. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle lezzetli tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka muhteşem tatlı tariflerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.